Yaratanın koyduğu sınırı aşan her varlık sonunda helak olur. Tepegöz, bir peri kızıyla bir Ademoğlunun birleşmesinden doğdu. Başta her çocuk gibiydi. Tek kusuru alnında tek bir gözü olmasıydı. Ama zaman geçti. O tek göz sıradan bir kusur değil, karanlığın ta kendisi olmuştu. Büyüdükçe yaşıtlarından daha güçlü, daha iri oldu. Doymak bilmiyordu. Önce hayvan etiyle yetindi. Fakat gözünün görülmeyen tarafı gitgide daha karanlık şeyler fısıldamaya başladı. İnsanlar birer birer kaybolmaya başladı. Çünkü artık yemek değil, öldürmek ona haz veriyordu. Tepegöz her adımında insanlığını kaybetti. Artık bir ucube değildi sadece. Özü tamamen yok olmuştu. Gittiği her yerde dehşet ve karanlık getirdi. Ama bir gün kendi gücünün sınırlarıyla tanıştı. Yakalandı ve yenildi. Halk zafer çığlıkları attı. Onu öldürdüklerini sandılar. Ve aslında haklıydılar. En azından bedeni yok edilmişti. Ama Tepegöz'ün içindeki o bitmeyen öldürme arzusu hala bizimleydi. Bedensiz bir nefret koku salarak dolaşıyordu. Ta ki bir gün o kokuyu duyan ona yeniden beden verecek bir efendiye ulaşana kadar.